Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü anlatacağımız konu gizlilikler. Hayırları celbetmek, yani gizli ilimlere nasıl mutalli olur, yani nasıl vakıf olur, nasıl elde edilir? Eğer bir kişi gizli sırları keşfetmek istiyorsa, her türlü hayrı, bereketi kendinden bulmak istiyorsa, yani bütün alemin, mana alemin sırlarını bilmek istiyorsa Allah'ın izni ve kudretiyle, buna hem rüyada hem de uyanıkken sırları görme, mana alemini görme ve mana alemdeki varlıkları görme, kişilerin onun hakkında konuştukları zaman o haberin ona iletilmesi, insanların düşünce ve duygularını bilme, buna keşşaf ilmi denir. Bu tür ilmi elde etmek isteyen olursa, her gece ayrı bir alemi temaşa etmek istiyorsa, ayrı bir alemde gezmek istiyorsa, belirteceğimiz Hatem-i Şerif var. Bu Hatem-i Şerif'i beyaz bir kağıda salı günü güneş doğarken ödü rimman ile, zaferan ve misk ile yazıp daima başında taşıyacak, hürmet edilecek. Yani sürekli de abdest olması gerekli. Asla kötü söz söylemeyecek, dedikoduya karışmayacak. Helaya girerken bunu başında çıkartacak, helanın kapısına bırakacak. Kesinlikle bu Hatem-i Şerif'le helaya girmesin. Çünkü zarar görür. Her gece rüyada ervahlar gelip türlü türlü acayiplikler gösterecek. Bilmediklerini öğretecekler. Her şey o kişiye ifşa olunacak. Bu konu hakkında kesinlikle sırrını vermeyecek. Ben bunu bildim, ben bunu gördüm. Verdiği anda sır gider. Yani ondaki hal gider. Aynen sıfır nokta tekrar düşer. Ve sonra batıl olur. Artık geri dönmesi mümkün değil. Ferman-ı ilahi ile her türlü hayır, bereket o kişinin üzerine olacaktır. Düşmanları kahru perişan olur. Öyle ki celb olunan bütün hayırlara kendi bile hayret edecek.
Ama dediğimiz gibi her türlü kötülükten uzak durması lazım. Ama bu Hatem-i Şerif'i yazmak için Allah rızası için niyet edecek. 3 gün riyazetle oruç tutacak. Her farzın ardında belirteceğimiz duayı 41 defa okuyacak. Üçüncü gün salı gününe denk gelmesi gerekir. Sabah güneş doğarken hemen Hatem-i Şerif'i belirttiğimiz Hatem-i Şerif'i anlattığımız gibi bir beyaz kağıda, yani son gün bir beyaz kağıda yazacak ve hürmetle başından taşıyacak. Dediğimiz dua, Hatem-i Şerif'in yanındaki dua, yani bunu üçüncü gün riyazetle oruç tutacak. Her farzın, 5 vakit farzın ardında 41 defa bu duayı okuyacak. Allahümme inneke ta'lemu sirri ve alaniyeti faqbel ma'zireti ve ta'lemu amma fi nefsi faghfir li zunubi ta'lem haceti fa'tini suali. Allahümme inni es'eluke imanen yubşiru kalbi ve yakinen sadikan hatta a'lemu innehu len yusibeni illa ma katabte illa variza bima kasamte aleyye ya erhamer rahimin. Bunu 5 vakit namaz arkasında 41 defa okumak şartıyla, ne eksik ne fazla. İşte Hatem-i Şerif, onu da ancak kişi ilim ehli olacak, o kişinin yanında yazdıracak. Çünkü acemi olanlar bu Hatem-i Şerif'i yazamaz. Çünkü güç getiremez. Hatem-i Şerif biraz fazla olduğu için harfleri dikkat edecek, daire şekli bozmayacak şekilde bu Hatem-i Şerif'i de yazacak. İnşallah Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.